Çiftçiye hibe destekleri veriliyor, üretim Avrupa Birliği standartlarına çıkarılıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın çiftçilere verdiği destekleri Avrupa Birliği standartlarına yükselten Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu, yerel girişimcilerin projelerine 500 bin avroya kadar %60 ila 70 hibeli destekler veriyor.
Bu projeyi alma konusunda da hiç zorluk çekmedik.
Kurumun verdiği destekler üretimde de standartları Avrupa standartlarına yükseltmeyi amaçlıyor. Türkiye'de başarıyla uygulanan IPARD 1 ve IPARD 2 programları kapsamında verilen hibelerle çok sayıda modern tesis ve çiftlik kuruldu. Yüzlerce tesisinde modernizasyonu sağlandı.
850 bin civarı bir yatırım yaptık. 850 binin 450 bin civarında destek olarak geri aldık.
Desteklemeler yerel kalkınmaya katkı yaparken köyden kente göçün önlenmesinde de önemli rol üstleniyor. Kurumun kadın yatırımcılara verdiği 3 milyar lira hibe desteğiyle 4910 proje hayata geçirildi.
Önce karar versinler ne yapacaklarına. Kurum her şekilde insanlara yardım ediyor.
Önümüzdeki dönemde de sektör paydaşlarının katılımlarıyla hazırlanacak IPARD 3 programının hayata geçirilmesi planlanıyor. Hayvancılıktan kırsal turizme, meyve sebze işleme tesislerinden süt depolama, işleme ve pazarlama işletmelerine kadar geniş bir alanda verilen desteklerin IPARD 3 programı ile birlikte ülke ekonomisine daha büyük katkı sağlaması hedefleniyor.